Arkadaşlar, bugün hayatımızın aslında bize sunulmuş ne kadar paha biçilmez bir değer olduğu üzerinde konuşmak istiyorum. Biz bir robot gibi güne başlıyoruz, her şeyi olduğu gibi kabullenmiş, sanki bize sunulan bu hayat bizim onu istediğimiz gibi öyle emin bir şekilde kabul ediyoruz ki kabul etmekten de öte boşa harcıyoruz. Nasılsa bu bana sunulmuş, hiçbir değeri olmayan bir kavram olarak hayata bakıyoruz. Kendinize, etrafınıza şöyle bir bakın lütfen. Sabah uyandığımız an, geçmiş, yaşadığımız şu an mevcut olmayan olayları, gelecek henüz belirlenmemiş, henüz gerçekleşmemiş olaylar üzerindeki endişe ve kaygılarımızı düşündüğümüzde bizim hayat hesabımıza yatan o yüz bin günde ortalama yüz bin kalp atışını tıkır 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 boşa harcıyoruz. Neden? Sizin banka hesabınıza her gün yüz bin lira siz çaba dahi sarf etmeden yatsa ve bir sonraki güne devretmese, ertesi gün yatacağı garanti olmasa, onu da bilseniz, boşa harcar mıydınız o parayı? Son kuruşuna kadar kullanırdınız. Peki bizim hayat hesabımıza yatan bu yüz bin kalp atışı neden boşa harcanıyor? Şöyle bir dönüp hayatınıza bir bakın. Neden her anı değerlendirmek yerine olmayan geçmiş, olmayan gelecek kaygılarıyla o anı boşa harcıyoruz? Bu kalp atışı bir sonraki güne devretmeyecek. Hatta bir sonraki an hesabınıza yatacağı dahi garanti değil. Bunları hepimiz biliyoruz. Peki niye boşa harcıyoruz? Neden o anı doya doya banka hesabımıza yatmış bir para gibi harcamıyoruz? Bunları bir düşünmemiz gerekir arkadaşlar. Bir insan olarak hayata bakış açımız çok farklı. Robot gibi sabahleyin uyanıp geçmişte yaşayıp gelecek korkuları arasında şu an içinde bulunduğumuz gerçekliği yok sayıyoruz. Ve akan o gerçeklik aslında bizim hayatımızı Dönüştürebileceğimiz bir nokta. Ama biz bunu görmüyoruz, fark edemiyoruz, hissedemiyoruz. Çünkü sabah programlanmış bir robot gibi. Aklımızda neyse o, bizim takılmış olduğumuz geçmişten gelen veya gelecekle ilgili onları yaşıyoruz. İllüzyon. Ama bunun farkında değiliz. Etrafımıza kızgınız. Onu bunu suçluyoruz. Hayatı çok farklı bir pencereden görüyoruz. Yaşanmamış hayatlar. İllüzyon. Olmayan bir gerçeklik içinde zihninde yaşamak. Bundan sonra hayata öyle bir bakmanızı istiyorum ki bu pencereler bir tane değil. Sonsuz pencereler var hayata bakan. Bu pencereden baktığınız manzara güzel değilse neden o manzaraya hala bakmaya devam ediyorsunuz? Bir sonraki pencereye geçin. Beğenmediniz, bir sonraki pencereye geçin. Ta ki o sizi iyi hissettiren görüntü çıkıncaya kadar. Hayatı çok farklı algılıyoruz arkadaşlar. Hayatın bir ıstırap, bir e, acı vermesi gerektiğine mi inandı acaba insanoğlu? Bugüne kadar gelmiş geçmiş tüm o kolektif bilinç ağını oluşturan deneyimler zihnimizde, gelecek geçmiş yanılsamaları ki bu gerçekliğin içinde onlar olmazsa olmaz ama onlar sadece bize birer pusula. Geçmiş yaşadığımız zihnimizdeki deneyim de bize bir yol göstermeye çalışıyor. Bir daha bu yola girme, yine aynı bataklığa düşme diyor bize. Veya olmayan, <clears throat> henüz gerçekleşmemiş olan e, gerçeğini belirlemek üzere korku ve kaygılar üzerinden ilerleme diyor bize. Korku hayatı an içinde tutmanın en büyük engeli. Anda kalamazsınız korkuda. Korku bir illüzyondur. Anda korku yoktur. Anda belirsizlik yoktur. An be an her şey belirlidir. Ama bir sonraki an için konuşmuyorum bakın. An be an diyorum. O an tüm gerçeğin olduğu, tüm hayatın aktığı ve tüm hayatınızı şekillendirdiğiniz noktadan bahsediyorum. Şimdi e, Hayatına son vermeyi düşünmek de aslında sürekli para yatan bir hesabı kapatmaya benzer. Hani sanki o hesabı kapatırsam daha zengin olacağım, bu hayata son verirsem daha mutlu olacağım gibi. Daha beter, daha sefil olursun. Aynı o tıkır tıkır para yatan hesabını kapatıp da daha zengin olacağını düşünmek gibi. Her şey o an geçerlidir arkadaşlar. O para hesabına yatar, onu da tıkır tıkır harcarsın, doya doya yersin. İşte hayat hesabımıza yatan o kalp atışlarını da tıkır tıkır doya doya yaşamak zorundasın. Çünkü bir sonraki, bir önceki, ondan sonraki diye bir şey yok. Tek gerçek şu an. O para hesabına yattı, harca. O kalp atışı hayat hesabına yattı, doya doya yaşa. Ve bunun üzerinden geçmişte ve gelecekte yaşadığın, gelecekte de yaşıyoruz hayalimizde korkular, kaygılar, her neyse o illüzyondan kendimizi kurup, koparıp, o zihnimizi koparıp ana e, odakladığımızda aslında sonsuz olasılıklar kapıları da karşımızda açılmaya başlıyor. Hani geri bildirimlerden çoğu arkadaşımızın güzel bildirimlerini okuyorsunuz yorumlar kısmında. Onlar sizin gördükleriniz, bir de bana özel gelenler var. Onun belki de iki katı. Bu arkadaşlar nasıl yapıyor? Bunlar annelerinin karnından özel doğmadı ki. Onlar da bizler gibi nefes alıp veriyor. Onlar da bizler gibi bu hayatı yaşıyor. Ama sen takılıp kaldığın pencereden hayatı görüyorsun. Onlar sonsuz pencereleri biliyor. Ve her an o pencereyi değiştirme kontrolünün de kendisinde olduğunu biliyor. Perdeleri kaldırın arkadaşlar. At gözlüğünü atın. Çünkü baktığınız sadece tek gerçek değil. Her yerde, göremediğiniz arkanızda, göremediğiniz üst ve altta. Hayatı çok boyutlu değerlendirin. Olayları çok boyutlu değerlendirin. Tek pencereden görmeyin. Kişiye öfke duyuyorsanız biraz da onun gözünden, olayların ötesine çekip bakın olaylara. Siz ne yansıtıyorsunuz? Siz bu hayata ne veriyorsunuz ki karşılığında bekliyorsunuz? Hayat toprağınıza ektiğiniz portakalken siz elma almayı mı bekliyorsunuz? Hayat siz ne yansıtırsanız onu size verir. Siz sevgi yansıtırsanız sevgi alırsınız insanlardan, olaylardan, hayattan. Siz öfke yansıtırsanız etrafınız öfkeli, size öfke duyan insanlarla dolu olur.
Ee, hayat yaşamak da bir sanat arkadaşlar. O yaşam sanatını yaşamayı öğrenirsek emin olun ki karşınızdaki en büyük eseriniz olur. Başyapıt. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.